Game Mafia kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Soykan ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Değişik Oyunlar serisi. Daha çok değişik oyunlar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz. Raft Wars. Hemen oyunu anlatayım ben size. İşte böyle korsanlar var. Level level. Korsanları vurup düşürmeye çalışıyoruz. Bizde bir tane velet var yanımızda. Bakın gördüğünüz gibi bir tane velet var. Onunla birlikte vurmaya çalışıyoruz onları. Evet, oyunun sesi belki geliyordur, belki gelmiyordur. Attık, salladık bir tane ve vurduk. Canı kaç gitti? Canı gidiyor arkadaşlar. Suya düşünce direkt ölüyor. Şimdi sıra onlarda. Tutturamadılar. Güzel. Şöyle atarsak. Abi direkt sekip bir şey oldu. Hadi bakalım. Abi çok güzel bir şey yaptı da vuramadı. Noob. Şöyle yollayalım. İkisi de ölür. İkisi de ölür. Abi 10 canı kaldı adamın. Şunun 10 canı kaldı. Vurdu. Birimizi vurdu. Tam vuramadı. İndiririz onu biz böyle. İndirdik. Çok güzel. İlk leveli geçtik arkadaşlar. İkinci leveldeyiz. İkinci leveli geçeceğiz şimdi. Evet. Bunlardan da almayacağım. Böyle bir tane köpek alabiliriz ama daha almama gerek yok. Bu sefer de buradalar. Tek kişi değil, 3 kişiler. Gösteriyor bakın. Böyle 3 kişiler. Bunları öldürmeye çalışacağız işte arkadaşlar. Başladım. Oo, direkt indirdim. Çok iyi başladım. Ok atıyor ay ok atıyor, balta atıyor bunlar da. Evet, ikincisini vuracağım abi. Keşke köpek balığına gelseydi de kuyruğundan seker gelirdi belki. Hadi bakalım abi, bilgisayar yine ses çıkarıyor, yine cızırtı gelebilir biraz. Evet ve vurdum. Ama oh, ikisini de vurdum, çok güzel. Onun 27, bunun da 77 canı gitti, çok güzel. Evet. Oo abi çok güzel taktik kullandı. 31 canımız gitti. Ah be, vuramadık.
Of. Hop dikkat. Tamam vurduk. Vurdum tamam, o öldü, o vefat. O vefat. 81 canı gitti adamın. Bugün belki bir video daha gelecek arkadaşlar. Abi ölmüş olabiliriz. <gasps> Bebek de gitti. Bizim ölmememiz lazım çünkü velet de gitti. Oo, kazandık. Böyle 10 bölüm oynayacağım arkadaşlar. Ya 10 bölüm mü 15 bölüm mü ne oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Saat 7'de Galatasaray'ın maçı olduğu için o maçı izleyeceğim. Ardından yine belki bir video çekebilirim. O arkadakini indirdim. Arkadakini indirdim. Abi bunlar iyi vuruyor ya. Aha çok kötü attı. Bunların botu var. Abi düşmedi. 82 70 falan gitmesi lazım. 26 mı? Oha. Vuralım bir tane. Bu gitti. Bu gitti bu sefer de. Bunun da yine 26 gitti. Ha, göremedim neyse. Abi çok güzel attı. Yine velet gitti. Bizim de 80 canımız falan gitti. 59. Çok iyi vurdu. Biz de müthiş vurduk. Suya düşürdük direkt. Evet yine köpek geliyor hala ya. Bir tane füze, bir tane bomba alacağım bu sefer. Oo, şurada bir tane velet var onlarda. Hadi bakalım. Veleti şu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Öndeki adam ölünce velet ateş etmeye başlıyor. Oo, beyzbol topu atıyor bunlar. Hoppa velet GG. Velet gitti. Sen veletimi öldürdün. 80 canı gitti. Abi şimdi bunlar çok isabetli vuruyor ya. Bunlar dikkat etmek lazım. Kötü attı. Ah abi sekti. Sekmese %100 ölüyor var ya. Çok sert geldi çünkü. Bir tane bomba atacağım. Tam şuraya gelse ikisi de velet ve abisi midir? İlk şu babayı indirdik. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaki simitli velet atıyor. <gasps> Abi. Bombalayacağım bu sefer ya. Bombalarım lan sizi. Lan patlamadı bomba.
Abi direkt kafama inecek gibi geliyor ama o abi taktiğine bak. Abi yok artık. Abi. Hadi abi hadi hadi hemen geç hadi. Hadi. Abi çok güzel indirdi ya. Çok güzel indirdi. Arkadakini vurdu. Öndeki velet düşmedi. Onun 21, onun 77 canı gitti. Okey. O kaldı. Abi niye hep şu veledi tekte indiriyorlar ya? Gitti abi. Bu gitti artık. O da gitsin artık. Tamam bu GG. Tamam. Bu GG. Hoppa. Bir tane roket atacağım oraya. Yeter lan. Abi anneannem odayı basabilir. <gasps> Abi. Ne indirdi be. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine yendiler ama bu sefer biz alacağız. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Bu maçı alacağız. 7 dakika olmuş video. Aklımızda tutalım. İlk şu babayı bir indireyim de. Kafasını buraya çarptım. Oley 81. Tek vuruşta gider. Şuraya çarptım. Ona gelse bile gider. Tamam baba bak. Velede bak, saçını tarıyor. Tek tel saçı var. Çok güzel. Bu velede de vurduk. Ama bu velet iyi atıyor. Geliyordu vallahi. Bir tane yollayalım şöyle havadan oraya. Havadan yollamak daha mantıklı. Uf. Dedim abi, havadan yollamak daha mantıklı çünkü direkt üstlerine geliyor. Ama çok tehlikeli attı velet, direkt gidiyor. Bu sefer dümdüz atacağım. Arkadakini vurduk, onu da vurduk. Onun canı 20 gitti, bunun da 77. Tamam hadi, ikisinin de canı çok az. Çok güzel atamadı. Atarsak bitiririz işi. Abi velede gelmedi, bu öldü de velet abi. Allah'tan bende hasar yok ama tekte düşürürse yandık. Oh tamam, ıska. Iska. Direkt şöyle. Yine havaya. Abi çok kötü attım. Abi çok büyük fırsat yakaladılar.
Dedim abi ya, dedim ya. Çok büyük fırsat yakaladılar dedim ya. Yemin ediyorum yeter ya. Yeter. Bu arada arkadaşlar değişik oyunlar serimiz 12-13 dakika falan olacak. Ama 10 dakikayı rahat geçecek. Yani 13 ile 18 dakika arası falan olacak. Babayı tekte indirdik. Velidini. Ooo! Tek topta iki kişi indirdik be. Çok güzel be. Proyuz abi. Abi proluk buna denir işte be. Proluk diye buna denir. 65. Abi tek vuruşta öldürürüz bunu da. Ondan sonra diğer kişiye geçeriz. <gasps> Velet gitti vallahi, biz de gidiyorduk. İndirdim be. Çok iyi be. Çok güzel. Yine kazandık. Abi şu dog gelmese. Ha, abi heh şu. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Evet arkadaşlar 3 kişi olduk gördüğünüz gibi. Oo, bunlar da çok iyi atıyor yalnız. Bunlara çok dikkat etmek lazım. 10 dakika olmuş. Bir 3 dakika daha oynarız daha. 1-2 bölüm daha oynarız. İlk önce arkadakini atalım. Öndeki. Abi nasıl düşmez o? Abi bunlar çok tehlikeli. Attıkları şekile bak abi ya. Bir 80 canı gitti bu. Çok müthiş atıyor bunlar. Tak o da gitti, tamam bu kaldı. Üsttekileri çok yanlış koymuşlar. Abi öndekine de değdi, yok artık. Bu sefer indirdim abi. Direkt ona geldi, 80 canı gitti. Abi rahat 80 canı gitmesi lazım onun. Of abi bu Superman'le GG zaten. Hadi. Tek kurşunda ölür o. Öldü. O üste çıkardık yani. Yine kazandık. İyi 2 dakika daha var. Evet şimdi kaçıncı bölümdeyiz? 6. bölümdeyiz. 6. leveldeyiz. Şöyle tepedekini vurmak istiyorum. İlk çok mu havaya attık? Üh mübareklere bak.
Haydi ilk önce buradakini indirdik. İki kişi birden. I'm a pro. Aa, Sabri. Abi onu vurmak çok zor be ya. Ama dokundursak ölecek zaten o da. Vurmak çok zor. Abi teker teker hepsinin canı gitti. En çok şunun gidecek ama. Dedim. Şöyle bir şekil atacağız ona. Oo, sıyırdı. Abi tek kişi üçümüz alırsa yani. Şu değil mi? Şu şekil. Şu şekil. Aa, GGBPZ. GGBPZ. Daha bir bölümlük daha yer var. Artık. Abi işte ben en çok bunlarda zorlanıyordum. Ben küçükken çok oynuyordum bu oyunu. En çok bunlarda zorlanıyordum. Bakalım bu sefer şanssızlığımızı kırma vakti. Direkt bombalayacağım ben onları, tekneyi. Boom. Lan patladı. Abi bu direkt ölür zaten. Abi yuh. Abi bunların okları çok iyi be. Bir de patlıyor okları bunların. Tam içinde patlayınca çok kötü oluyor. Direkt 100 can götürüyor. Yine bomba aynen. Bombala bombala bombala. Bombala. GG. <laughs> Abi bunların da bir iki canı gider yani. Bombadan. Evet. Biri öldü orada. Orada kesin öldü biri. Şu öldü abi. Dibinde patladı. Gidelim. Roket atacağım abi bu sefer. Onlara gelirse direkt giderler abi. Bu gider. Rahat gider abi. Abi bitti maç. Bitti oyun. Oyun bitti. GG yani. Baksana her attıkları tekneye geliyor. 24 can %100 gider. 36 bile gitti. Bunu direkt bir tanesine tutturursak yine gelme tutturduk, biri uçtu. Biri uçtu abi, tutturamazsa çok güzel olur. Çok kötü attı be. Bir canı falan gider onun. Veletle kazandık. Veletle. Velet. Velet. Hadi bir bölüm daha oynayalım bari. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Eyvah, kuzenlerim geliyor. Neyse bir bölüm daha oynanır. Haydi beyler. Oo, bir kişi gitti. İki kişinin canı gitti. Bir kişinin de normali gitti. Oo, 79 olduk abi ama.
Oha. Headshot yedi. Ölür bu. Abi nasıl bir headshot bu? Şöyle vuracağım. Sonra indiririz artık. Aa, biri suya düştü, bu da öldü. Oley. Lan ölmedi mi o? Tamam öldü o, bu GG. Bu GG. Çok güzeliz be. Evet bu öldü. Bu öldü. Tamam bunda bir şey yok. Bunu alırız onu. Aha ölmedi lan. O da ölmedi. İndirdik. Abi. Yok artık. Çok güzel attık. Öldü abi artık. Bu ikisi öldü yani. Hadi çeke çeke bir hal oldular. Abi ölmedi. Bu alır. Bunu alırız. Rahat alırız. Demin hatalı attım. Şimdi yine hatalı attım. Abi artık hatalı atmamam lazım. Yoksa ölürüz. Ölürüm. Haydi bakalım. Abi bu öldü. Bu da öldü. Abi balına. <gasps> Yine çok fazla attım abi. Yine, bu öldü. Bu kesin öldü artık zaten. O kara velet öldü yani artık. Hay balına. Önünden sekti. Şu pozisyonda atacağız. Abi tut artık. Biri de tutsun be. Adam çok iyi yere pusmuş. Vallahi ballı var ya bu. Vurdu. Allah'a şükür vurdum be. Allah'a şükür vurdum. Bundan sonraki bölümde de yani bundan sonraki değişik oyunlar bölümümüzde bunu oynarsak yine burada kaldık. Evet arkadaşlar. Hadi ben size aboneyi göstereyim. Bakın. Bazen 7 gösteriyor. Resetleyeceğim. Gördüğünüz gibi 37 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Papers, Please videomuzu da izlemeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.